Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videoyu dizi amaçlı değil de bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Ee, ben bundan önce iki parttan oluşan Advent Calendar hazırlıyorum videosu çekmiştim. Ve burada birinci Advent Calendar bölümümüz hazır. Lütfen numaralar yazın ve eğer ki numaraları anlamazsanız şunlar: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, yirmi, yirmi iki. Yani kafama göre sayılar koydum arkadaşlar. Öyle sırayla değil. Başta bir sırayla gittim. Sonra kafama göre koymaya başladım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz, kırk, kırk üç, doksan sekiz, elli dokuz, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş beş, otuz sekiz, elli, otuz dokuz. Zaten bakarsanız anlarsınız. Ee, ama yani burada görme engelli arkadaşlarımız varsa eğer ki onlar için söylüyorum. Bir kere böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Bir tane kız anlatıyordu çünkü. O yüzden söylüyorum. Ve eğer diğer arkadaşlarımız da anlamıyorsa bu yazıları eğer ki e, renklerinden dolayı. Mumlar da açık çünkü. O yüzden anlamayabilirsiniz. Onlar için de söyledim. Yani istediğiniz rakamı lütfen yazınız ama burada olan bir rakam olsun arkadaşlar. Ve hepsinde ayrı paketler kullandım. Ki hem paket seçimi de yapabilin. E, ayrıyetten de e, istediğiniz uğurlu rakamınızı da bu, e, söyleyebilirsiniz diye. Lütfen bu bilgilendirmeyi unutmayınız ve herkes yorumlara istediği numarayı yazabilir mi? Herkesin istediğini bugün bitirmeyi bitireceğim. Söz veriyorum. Sözüm olsun size. Yani tam şu an bu saat yapamayabilirim ama mutlaka bugün bitireceğim sizin yorumlarınızı ki yazarsanız eğer ki. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle bir num- şöyle bir göstereyim sizlere. İstediğiniz numaraları yazmayı unutmayınız. Bay bay.